Öğretmenlerimize Allah'tan rahmet dileriz. Şu anda görevine devam ettiren öğretmenlerimize başarılar diler, emekli olmuş öğretmenlerimize saygılar sunarız.
Öncül Köyü Derneği, Esenyurt Derneği Yönetim Kurulu ve başkan şu anda konuşma yapıyor.
Kıymetli misafirlerimiz, bir milletin sahip olduğu değerler ne kadar yüce olursa olsun yetişmekte olan çocuklar ve gençlerimize bu değerlerimizi kazandıramazsak geleceğimizi teminat altına alamayız.
Konuşmaya yarıdan başladık. Şu anda konuşmadayız.
Bir ailenin en büyük teminatı iyi yetişmiş bir evlat olduğu için iyi bir milletin de en büyük teminatı iyi yetişmiş gençlerdir. Bunun için ve maddi ve manevi her türlü fedakarlıkları sağlamalıyız. Sözlerimi sonlandırırken bu gecemize yardımlarda bulunan destekçilerimize canı gönülden şükranlarımızı sunarız. Burada bizleri buluşturmak için günlerdir emek veren dernek yönetimime ve uzaktan yakından katılan herkese çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dilerim. Sağ olun, var olun geldiğiniz için.
Teşekkürler.
Evet sevgili misafirlerimiz, gecemize bu süreçte en büyük maddi desteği sağlayan Işıl Akpınar Topkara ödülünü almak üzere sahneye arz ediyorum kendisini. Işıl Hanım şu an aramızda olmadığı için ödülünü birazcık ertelemek durumunda kaldık. Huzurunuzda yönetimimize teşekkür ediyorum ve sahneden kuvvetli bir alkışla uğurluyorum.
Ha geldi geldi. Evet biz şöyle bir dolaşalım. Sonradan gelenler var. Mesela Bakkalköy'den Mustafa Başkan trafiğe takıldı, geç geldi onun için. He, Ertuğrul Başkan'dan da iki kelime almadık. Başkanım, birinci canlı yayında Ertuğrul Başkan'a da rastlayamadım. Senden görüşler aldım başkanım. Eğitime katkı gecesi iki kelime, üç de beş kelime et. Bir konuşma yapar mısın?
Efendim teşekkür ederim, sağ olsunlar. Derneğimizin bu iş, işle ilgili yapmış olduğu gerçekten güzel bir otomasyon.
Evet sevgili misafirlerimiz, gecemize bu süreçte en büyük maddi desteği sağlayan Işıl
Bu şeylerde emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar, var olun.
Teşekkür ediyorum.
Akpınar Topkarı ödülünü almak üzere sahneye arz ediyorum.
Başkanım, iki kelime edebilirsin geceyle ilgili.
Önce hayırlı olsun. Çok güzel bir gece. Düzenleyenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Özellikle eğitim dediğimiz zaman bir ülkenin geleceği ve teminatıdır. Buradaki birlik beraberlikle amaç bu gençlerin eğitimine katkı sunmaktansa önce o çocuğumuzun geleceğini garanti altına almak, onlar garanti altında olduğu zaman o ülkenin geleceği garanti altındadır.
Daha kuvvetli alkışlar gelsin yönetimimize ve başkanımıza teşekkür ediyoruz değerli konuklar.
Vesileyle herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Teşekkür ediyorum.
Bizim için maddi değeri yüksek olmasa da manevi değeri gayet yüksek olan Unuttuk kitabını kendisine armağan ettik.
Başkanım hoş geldin de demedim. Hoş bulduk. Teşekkür hoş geldin.
Işıl Hanım, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Hatıra resim için toplu bir şekilde kare yan yana gelsin değerli konuklar ve yönetim üyelerimiz.
Gebze Gebze Dernek yönetimi şeyin e, Sefa abinin kızı da. Evet, demek ki canlı, yayın, canlı yayınımıza e, Gebze Dernek yönetimi yetişemedi. Hemen hemen bütün başkanların görüşlerini aldık. Şimdi Gebze köyümüzün Gebze'deki derneğinin başkanı Erbil Ada.
Buyur abi.
İki üç kelime kafana göre konuşabilirsin.
iki yüz kelime.
Canlı yayındayız. Eğitime katkı Gecesi. Gebze'den geldiniz, sefa geldiniz, hoş geldiniz.
Eyvallah abim, cansın. Ee, Esenyurt'a selamlar olsun. Gebze'nin selamlarını getiriyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bugün, bugün burada emeği geçen sen ve diğer abilerimiz dahil, kardeşlerimiz dahil herkese, yönetimdeki arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Güzel bir gece olacağından hiç şüphem yok. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
İkinci ayın ikisinde Gebze'deki derneğimizde de bir gece olacak. Onunla ilgili bir konuşma yapmak ister misin?
İkinci ayın ikisinde Gebze Ahmet Pembegüllü Kültür Merkezi'nde bir gecemiz var.
Evet.
Gelmek isteyen kim varsa başımızın üstünde yeri var. Buyursun gelsin.
Hepiniz hoş geldiniz.
Eyvallah abi. Herkesin başımızın üstünde yeri var. Söylediğim gibi herkesi bekliyoruz. Müsait olan kim varsa bekliyoruz.
Başkanım, bilmeyenler vardır belki de.
Buyur.
Gebze'deki derneğimizin biletini kaç liradan tuttunuz mesela, ben de bilmiyorum.
Sadece e, maliyet hesaplaması yaptık. Kazı dörde bölüyoruz. Kazın maliyeti beş yüz lira. iki yüz elli lira da düğün salonları, pilavıydı, peyniriydi. Giderleri yedi yüz elli lira. Bilet yedi yüz elli lira.
Gayet normal. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Yalçın, sen kaç defa bizim derneğin şeyine geldin? Ya abi beni bir yerde çek, resmimi bile çekmemişsin. Senin videonu çekiyorum. Konuşmak istediğin bir şey varsa da konuşabilirsin.
Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
Başarılar diliyorum. Eyvallah. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Evet, Erdoğan Başkan. Konuşmak ister misin?
Evet. Tabii ki, tabii ki iki kelime de biz etmek isteriz. Bugünün anlam ve önemini taşıyan bir e, gelişme yapıldığı için bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum bir kere. Çok değerli bir şey yapılıyor. Burada bir emek var. Emeğe saygı göstermek lazım. Öğrencilerimize sahip çıkmak lazım. Burada emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle değerli köylülerim, eğitime destek veren
Köylülerimize de ayrıca teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Sana da, senin de emeğine çok teşekkür ederim toprağım. Çok sağ ol.
herkes, burada olan
Rica, rica ederim.
Saygılar.
herkese hoş geldin diyorum.
Evet, konuşmak isteyen var mı?
Ayaklarınıza, emeklerinize sağlık, kesenize bereket.
Gebze Derneği'nden, dernek yönetiminden konuşmak isteyen var mı?
Gebze'den hepinize selam getirdim.
Tamam.
Sizin selamlarınızı da görüyorum şu anda, alıp geri götüreceğim.
Hadi Allah'a emanet.
Öncelikle değerli başkanıma, yönetimdeki arkadaşlara, emeği geçen bütün arkadaşlara bugün burada teşekkür ediyorum.
Şu anda canlı yayındayız, canlı yayında. Canlı yayında çekim.
Güzel bir gece, güzel bir proje.
Akşama, akşama kendini, kendinizi izlersiniz.
Sağ olun, var olun. Değerli vaktinizi çok almayacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, bu gördüğünüz koca kartal da Esenyurt Derneği'nin üç, yöne, üç, de, üç dönem mi yönetiminde oldun?
Evet değerli misafirlerimiz, şimdi ise Çıldır Gençlik ve Kültür Dernek Başkanımız Onay Kara'yı konuşmasını yapması için sahneye davet ediyorum.
Yönetiminde oldu, beni gibi ihtiyarlandı, kenara çekildik. Yine yönetime girmek ister misin başkanım?
Yeni gelen nesillere bıraktığımız için gerek kalmayacak artık.
Geceyle ilgili bir şey konuşmak ister misin?
Güzel bir organize. Hepsine çok teşekkür ederiz. Herkese başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum başkanım. Evet, canlı yayınımızı şöyle kısa tutalım bence. Çünkü şeyde konuşma var.
Değerli köylülerim,
Kürsüde. Onun için canlı yayınımızı kısa tutuyoruz.
anlam ve önemi has safhada olan bu güzel eğitime destek gecemize hoş